Atatürk'ün Nazilli atide göstereceği gelişmeyle vilayet merkezi olacaktır sözü için il olmak sana yakışır Nazilli. Sıcak suyun başkenti, lezzetli yaş inciri, organize sanayi bölgesi yatırımlarıyla büyüyen Buharkent gibi bir komşun olduğu için il olmak sana yakışır Nazilli. Ülke ihracatına katkı sağlayan dünya markası sanayi kuruluşlarıyla bölgemizde meşhur Belenova mesire alanına sahip Kuyucak gibi bir komşun olduğu için il olmak sana yakışır Nazilli. UNESCO Dünya Mirası listesindeki Afrodizyas Antik Kenti'ne sahip coğrafi işaret tescilli pidesi, keşkeği ve çömlekçiliğiyle bilinen, yaylalarıyla meşhur Karacasu gibi bir komşun olduğu için il olmak sana yakışır Nazilli.
Hepimizin malumu olduğu üzere Aydın doğusu olarak tanımlanan Buharkent, Karacasu, Kuyucak, Bozdoğan, Yenipazar, Sultanhisar ve Nazilli ilçeleri bin dokuz yüz doksanlı yılların ikinci yarısından itibaren özellikle ekonomik anlamda zayıflamaya, sermaye ve gelir kaybına uğramaya başlamıştır. Sümerbank, Köytaş, Polis Okulu gibi bölgenin önemli üretim ve istihdam değerlerinin kapanması ve yaşanan küresel ekonomik krizlerin de etkisiyle Nazilli ve çevre ilçelerimizin refah düzeyi düşmüştür. Ayrıca Aydın ilinin Büyükşehir Yasası kapsamına alınmasının ardından kamu gelirlerinin paylaşımı ve dağıtımıyla ilgili şikayetler artmıştır. İl merkezine mesafesi bulunan birçok ilçe ve mahalle mağdur olmuş, ilçe belediyeleri almaları gerektiğini düşündükleri pay ve gelirlerden mahrum olmuşlardır. İlçe belediyeleri ve kurumları adeta büyükşehrin bir mahallesi veya köyü durumuna gelmiştir.
Devlet Bahçeli Bey'in son zamanlarda dillendirmesi, Nazilli'yi ziyaretinde dillendirmesiyle Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın ve hükümetin onayıyla bu iş gerçekleşecek. Bu iş gerçekleşirken de bizim platformumuz, bizler siyasiler olarak, yerel yöneticiler olarak Ankara'da Nazilli'nin il olması için zaten çalışıyoruz. Kulislerimizi yapıyoruz. Nazilli il olur, bizim Bozdoğan'da Nazilli'nin en büyük ilçesi olur.
Ben de arkadaşlarla sohbet esnasında konuşuyoruz tabii. Ben de söz veriyorum. Malum biliyorsunuz hayvancılık yapıyoruz, çiftliğimiz var. Dananın en büyüğünü getirip belediyenin önünde keseceğiz Allah'ın izniyle.
Bu değerlere baktığımız zaman zaten Nazilli iyi olmaya, olmayı hak ediyor. Yakışır diye düşünüyoruz bizler de. Belediye başkanları olarak da Ufuk Başkanım söyledi. Çok sıkıntılarımızı ifade etti. Büyükşehir olmasından dolayı da Barkent olsun, Bozdoğan olsun, diğer ilçelerimiz olsun kendi kaynaklarını kendi yeri için, kendi ilçesi için, kendi halkı için kullanamıyor. Birçok kaynaklar başka ilçelere, Büyükşehir Belediyesi'ndeki gündemlerden de bahsetti başkanımız. Başka ilçelere kaydırılmak zorunda kalıyor. Bu şekilde alınacak kararın da doğru bir karar olduğunu burada açık bir şekilde ifade etmek istiyorum. Biz de bunu destekliyoruz. Nazilli'nin il olması bizlere de büyük katkı sağlayacaktır. Bunun da farkındayız. Sadece Nazilli'de esas alırsak zaten Nazilli de bunu hak ediyor inşallah. Nüfusuyla, değerleriyle, turizmiyle, tarım ürünleriyle, sanayisiyle biz de sanayi olarak büyük bir katkı sağladık tabii. Ona da büyük bir destek olacaktır il olursak. Onu da ifade edelim burada. Türkiye'nin en büyük fabrikalarını kuruyoruz inşallah bu kente de. Tabii il olmasa halde Nazilli'ye büyük bir katkı sağlayacaktır diye düşünüyorum ben.
Tabii Nazilli'miz Taşduvar'dan başlayıp işte e, Lalıca çayında kalan bir internattan il olduğu zaman e, en az yedi tane ilçenin içinde barındırdığı, hatta e, Kuşat Başkanı'nın yoğun tempolu bir şekilde gerek e, Beydağ gerekse Kiraz'a gitmek suretiyle oradan da iki tane daha ilçe alabilirsek inşallah hep beraber on tane ilçenin de olduğu bir şemsiyenin daha da bir genişlediği bir platform olacak. O anlamda e, gücümüzü güç, güç katacağız. Tabii İller Bankası'na gelen paylar bizde yüzde kırk kesiliyor. Başkanların onu serzenişte bulunuyorlar. Yani gücümüz yüzde elli azalıyor. Şimdi yüzde yüz altmış olacak. Hepimiz e, hizmet verme sevdasındayız. E, yani e, o anlamda gerçekten bizim madden çok güçlü olmamız lazım. Hem de e, Nazilli gerçekten ta doksan küsur yıldan beri ısrarla bütün gelen siyasiler, e, ben de kendim bildim bileli devamlı Nazilli olmaya çalışıyor.
Bildiğiniz gibi iki bin on iki yılında on altı bin köy bir gecede mahalle oldu. Türkiye'nin idari yapısı içinde köylerin tüzel kişiliğinin kaldırılmasının doğru olmadığını düşünüyoruz.
Köy ve köylülük kavramları tasfiye edildi. Ben uzun yıllar dışarıda yaşadım ama Yeni Pazar'a geleceğim zaman nereye gideceksin dediklerinde köyüme gideceğim diyordum. Dolayısıyla Nazilli'nin il olmasıyla beraber biz büyükşehir statüsünden kurtulacağız ve mahallelerimiz tekrar köy olacak. Köy ve köylülük kavramlarının tasfiye edilmesine karşı direnmeliyiz. Başından beri bu mevziden bakıyorum. Ayrıca şehir mevzuatıyla köy yönetmenin zorluklarını da bu geride kalan yıllar içinde öğrendik. Çünkü şehir mevzuatıyla köy yönetilmez. Köyler üretimin merkezidir. Eğer şehir mevzuatıyla köy yönetmeye kalkarsanız köyde üretimi engellersiniz. Bu kamu kaynaklarının israf edilmemesi adına, hizmetlerin tek elden yönetilmesi adına ayrıca e, Nazilli'nin il olmasının böyle bir fayda sağlayacağını da ayrıca söylemeliyim.
Nazilli'nin il olması hikayesi bin dokuz yüz otuz yedi yılında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sözüyle başlayan bir hayaldir, bir hedeftir, hayal demeyelim, bir hedeftir, bir idealdir. seksen beş yıllık bir hedeftir, bir meseledir, bir iddiadır, bir istektir, bir arzudur. En eski il olması söz konusu olan en eski ilk il sözü verilen ilçedir. Ama bunu şimdiye kadar çeşitli sebeplerle, sahiplerle bir araya getiremedik. Gerçekleştiremedik. seksen dört yılından sonra işte Denizli'nin ileriye geçmesi, Aydın'ın ileri geçmesi bir süre hissedilmese bile doksanlı yıllarda artık hissedilmeye, şimdi günümüzde ise ciddi manada hissedilmeye başladı. İşte Denizli'ye gittiğinizde nasıl kalkındığını görüyorsunuz. Kamu yatırımlarının iktidar eliyle nasıl tevzi edildiğini görüyorsunuz. Sadece büyük şehirlerin tevzisi değil, iktidarın da e, kamu yönetiminde, genel idarenin de kamu yatırımlarının tevzisi noktasında birçok handikapı Nazilli bölgesi birlikte yaşadık. Bunların önüne geçebileceğimiz en güzel yöntemlerden bir tanesi yerel yönetimler yasasının değişmesiydi. O da diğer sahiplerle değiştirildi. iki bin on üç yılında bu iki bin on iki yılında bu değişiklik yapılırken biz iki bin on üç yılında yine Ticaret Odası'nın e, otelinde, şimdi Karin Otel, o tarihte de şimdi özel işletmede, o tarihte Nazilli Ticaret Odası Oteli diye geçiyordu. Ufuk Başkanım da o zaman ilçe başkanım da Hasan Başkanım beraber yönetim kurulu üyesiydik. Bu yasanın Nazilli'yi il olmak hedefinden uzaklaştıracağını, küçük bir kasabaya dönüştüreceğini, o gün gazeteci arkadaşlarım da vardı burada, Eşref de vardı, Ümit de vardı, diğer basın mensubu arkadaşlarımız da vardı. O günkü öngörülerimiz bugün gerçekleşti maalesef. Ama biz şundan çok çok mutluyuz. Devlet idarecilerimiz, kamu idarecilerimiz, devlet büyüklerimiz bu hatayı gördüler. Bu hatanın dün Dönüş noktasında, il olma noktasında ciddi bir çalışma yürütülüyor. Bu çalışmanın inşallah hep birlikte neticesini alacağız.
İkinci Büyük Kolezyumu gibi gün yüzüne çıkmayan daha birçok tarihi yapısı bulunduğu için il olmak sana yakışır Nazilli. Gelişen organize sanayi bölgesine sahip olduğun için il olmak sana yakışır Nazilli. Birlikte her geçen gün gelişen sanayinin, tarımın, turizm zenginliklerin ve artan potansiyelinle il olmak sana yakışır Nazilli. Şimdi bölgemizin gelişimi, çocuklarımızın geleceği için el ele, gönül gönüle olma zamanı. Şimdi Nazilli'mizin il olması için birlik olma zamanı. İl olmak en çok sana yakışır Nazilli.
Düzenlenen toplantıya hepiniz hoş geldiniz. Hepimizin malum olduğu üzere Aydın doğusu olarak tanımlanan Buharkent'in kapanması ve yaşanan küresel ekonomik krizlerin de etkisiyle Nazilli ve çevre ilçelerimizin refah düzeyi düşmüştür. Ayrıca paylaşımı ve dağıtımıyla ilgili şikayetler artmıştır. İl merkezine mesafesi bulunan birçok ilçe ve mahalle mağdur olmuş, ilçe belediyeleri almaları gerektiğini düşündükleri pay ve gelirlerden mahrum olmuşlardır. İlçe veremiyor. Aydın merkez ilçe bir sanayi işletmesi gayet kolay şekilde kurulurken bölgemizde
Yürütülüyor. Bu çalışmanın inşallah hep birlikte neticesini alacağız. Ben arkadaşlarıma bir çalışma hazırlattım. Mali Hizmetler Müdürlüğümüze iki bin on dört yılı Mart ayında Nazilli Belediyesi'nin gelirlerinin bugünkü güncel rakamları arkadaşlar otuz ila otuz beş milyon lira arasında. Bankasından gelen para Haziran ayı tespitleridir bunlar. altı milyon lira. Diğer